Selamlar herkese. Analitik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün birazcık daha eğitim tadında bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. Konumuz borsada tarihi fırsatlar veya tavan tavan gidecek hisseleri nasıl buluruz? Biliyorsunuz benim tarihi fırsatlar adında bir serim var. Ve o videolardaki bazı hisseler ben söyledikten sonra 2-3 katlık ralliler yaptı. Peki ben bu hisseleri nasıl buluyorum? Bugün sizlere bunu anlatacağım dostlar. Bu videodan bir şeyler öğrenirseniz videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi öncelikle biz genel olarak dolar bazlı grafiğe bakacağız. İstisnalar tabii ki oluyor ama bizim birkaç tane kritere ihtiyacımız var arkadaşlar. Birincisi yıllardır çalışan hareketli ortalama. Örnek veriyorum, hissede bir hareketli ortalama 5-6 yıldır destek olarak çalışıyordur ve hisse tekrardan buraya gelmiştir. Bu bizim için buradan tepki alırsa net bir al sinyalidir arkadaşlar ve dolar bazlı güzel bir rallinin işaretidir. İkincisi yıllardır çalışan destek bölgesi. Örnek veriyorum, bazı hisselerde var, birazdan göstereceğim örnekli. Hissede bir seviye var, 10 yıldır destek olarak çalışıyor. Örnek veriyorum 1 dolar seviyesi olsun. Hisse 1 dolar seviyesine her geldiğinde 2 dolara kadar rally yapıyor mesela. Biz tekrardan 1 dolara geldiğinde bu hisseyi değerlendirebiliriz arkadaşlar. Üçüncüsü yıllardır çalışan trend. Bazı hisselerin de 15-20 yıllık trendleri oluyor arkadaşlar. Örnek veriyorum 20 yıllık bir trend söz konusu ve hisse bu trende 20 yılda 4 kere gelmiş, 4'ünde de dolar bazlı 3-4 katlık rally yapmış. Bizim artık bu hisseyi almamız için bu trend bölgesine tekrardan gelmesini beklememiz lazım. Dördüncüsü uzun zamandır aşılamayan direnç bölgesinin aşılması. Bu da arkadaşlar size göstereceğim. Mesela Aselsan bunun için güzel bir örnekti. Dolar bazlı veya TL bazlı grafikte fark etmez. Örnek veriyorum bir direnç var. Bu direnç 5 dolar seviyesi olsun. Hisse bu 5 dolar direncini 3 yıldır aşamıyor diyelim ve 2 kere denemiş. Artık 3. deneyişinde 5 dolar direnci aşılırsa burada bir çanak formasyonu oluşuyor ve biz bu formasyonun hedefine kadar hisseyi tutabiliriz arkadaşlar. Sonuncusu da yıllardır çalışan bir kanala ihtiyacımız var. Bu genellikle dolar bazlı grafiklerde çok görülüyor arkadaşlar. Birazdan örnekli olarak göstereceğim. Bu tarz kanalları gerçekten dikkate almamız gerekiyor. Şimdi sizlere ilk örneğimi göstermek istiyorum. Hissemiz Ahlatçı Gaz hissesi arkadaşlar. Ben bu hisseyi Katıl Elmas tarafında paylaştım. %10 civarında şu anda kardayız. 1,5 hafta civarında oldu. Şimdi arkadaşlar bakın grafiğe şöyle bakıyorum. Günlük ve haftalık grafikteyim. Hareketli ortalamalarımı açıyorum ve burada benim bir şey dikkatimi çekiyor. Buradaki sarı çizgiye dikkat edin. Burası 50 haftalık hareketli ortalama. Diğer hareketli ortalamalarımı kapatıyorum ve hissenin teknik görünümüne baktığımda 50 haftalık hareketli ortalamanın muazzam bir destek olarak çalıştığını ve hissenin her buraya geldikten sonra rally yaptığını görüyorum. Örnek veriyorum, hisse 2023 Aralık ayında buraya gelmiş ve %70'lik bir rally yapmış. Aradan zaman geçmiş, tekrardan 2024 Ağustos ayında buraya gelmiş ve buradan %70'lik bir rally daha yapmış. Sonrasında Hisse 2025 Şubat ayında buraya gelmiş ve buradan %120'lik rally yapmış. Ve burada dikkat ettiğim şey hissenin 50 haftalık hareketli ortalamanın altında haftalık kapanış yapmaması. Bakın hisse tarihinde bu kapanışı hiç yapmamış. Son zamanlara geldiğimizde bakın hisse tekrardan buraya gelmişti arkadaşlar ve ben Katıl Elmas tarafında bu hisseyi paylaştım. Biz yaklaşık olarak şu anda %12 civarında kârdayız. Geçtiğimiz haftalarda bu hareketli ortalamanın altında kapanış geldi ama bu manipülasyon olarak kaldı arkadaşlar. Bakın buradan hisse güzel bir tepki aldı. Onun dışında başka şeylere de bakmak istiyorum. Bizim tek alım gerekçemiz buradaki 50 haftalık mı? Aslında yeterli, yeter de artar ama başka şeylere de bakmak istiyorum. Bakın benim burada iki tane tepem var. Ben bu tepeden bir çizgi çektiğimde buranın aynı zamanda benim çizgimin desteği olduğunu görüyorum arkadaşlar. Onun dışında Fibonacci de çekmek istiyorum. Bakın hissenin dibinden tepesine Fibonacci attığımda 0.382 seviyesine dikkat edin. 0.382 seviyesi 24.86'ya denk geliyor. Yani benim burada 3 tane alım gerekçem vardı dostlar. Birincisi buradaki 50 haftalık hareketli ortalamam ki bu en önemlisiydi. İkincisi buradaki açı çizgim. Üçüncüsü de 0.382 olan Fibonacci desteğim. Bu 3 desteğe de hisse geldi ve buradan bakın %15'lik %16'lık bir tepki aldı. Bu arada dostlar daha fazla teknik analizi öğrenmek isterseniz açıklamadaki linkten eğitimime katılabilirsiniz. Satın aldıktan sonra Instagram üzerinden mesaj atabilirsiniz. Bir diğer hissem Alkim Kağıt arkadaşlar. Ben Alkim Kağıt hissesini sizlerle paylaştım tarihi fırsatlar serimde. Yaklaşık olarak yanlış hatırlamıyorsam 7 lira seviyesinden paylaşmıştım ve hisse 17 liraya kadar bir rally yaptı. Şimdi bakın dostlar, grafiği temizledim. TL bazlı ve haftalık grafikten bakıyorum. Burada benim bir Fibonacci'ye ihtiyacım var. Eski tarihi zirvemden dibe Fibonacci attığımda o günkü videoyu izleyebilirsiniz. Grafik aynı böyleydi. Size demiştim ki bizim aşılamayan bir bölgemiz var. Hatta diğer ortalamaları kapatarak sizlere göstermek istiyorum. Hisse 3 yıldır 0.618 üstünde kapanış yapamıyor. Bakın 2023'te satış yemiş, 2024'te satış yemiş, 2025'te satış yemiş. Yani 3 yıl boyunca buradaki Fibonacci 0618 seviyemi hisse aşamamış. Onun dışında peki bu satışlar nerede bitmiş? Hisse buradan satış yemiş. Bakın bu bölgeye kadar satış sürmüş. Sonrasında 2024 yılında satış yediğinde tekrardan 6 lira seviyesinde satış bitmiş arkadaşlar. Ve son red yediğinde de yine 6-6,5 liralardan tepki alıyor. Sonrasında muazzam bir rally yapıyor. Biz bu hisseyi nereden yakalayabilirdik? 6 lira civarlarından satış yediğinde yakalayabilirdik arkadaşlar. Onun dışında burada yakalamadıysak da buradaki Fibonacci direnci yukarı kırıldığında burada olaya dahil olabilirdik ve iki katlık bir rally'yi yakalayabilirdik.
Peki rally nerede bitiyor? Buna dikkat etmenizi istiyorum. Benim tepeden dibe attığım Fibonacci'nin 0.618 seviyesi güçlü bir direnç olarak çalışıyordu. Ve bakın aynı Fibonacci'nin 1.618 seviyesi de muazzam bir şekilde direnç olarak çalışmış ve hisse 2 hafta boyunca burayı denemesine rağmen burayı aşamamış ve buradan %30'luk bir satış yemiş. Zaten bu görüntüyü gördüğünüzde bu hisseden çıkmanız gerekiyordu arkadaşlar. Bakın dostlar, hisseyi dolar bazlı ve aylık grafikten de göstermek istiyorum. Burada size bahsettiğim kanal yapısı ve hareketli ortalama desteği var. Burada zaten bu grafiği gördükten sonra bu hisseyi almamak gerçekten mümkün değil. Burada bir kanal görüntümüz var dostlar. Ben bu kanalı nasıl tespit ediyorum? Bakın burada oluşan dipler olduğunu görüyorum. Ve buradan bir çizgi çektiğimde aynı şekilde direnç bölgesinin de güçlü bir şekilde çalıştığını görüyorum dostlar. Bakın hisse 2017 yılında buraya gelmiş, buradan satış yemiş, satış kanal dibinde son bulmuş. Sonrasında buradan dolar bazlı %600'lük bir rally yaparak tekrardan kanal tepesine gelmiş. Bu kanal tepesinden satış yemiş ve tekrardan kanal dibinde son bulmuş. Buradan yine tepki aldığında bu sefer kanal tepesini aşmış ama kanalı katladığında görüyorum ki hemen hemen kanal ortasında, bir sonraki kanalımın ortasında son bulmuş. Sonrasında buradan tekrardan satış yemiş ve bakın tekrardan trend desteğimden muazzam bir rally yapmış ise ve bu rally dolar bazlı %120 kazandırmış ama kanal ortasında son bulmuş. Bakın birinci al sinyalim benim trend desteğine gelmesi. Aklınızda olsun, bu grafiği çizin. Birkaç yıl sonra, birkaç ay sonra hisse tekrardan buradaki trend desteğine geldiğinde yine %100'lük dolar bazlı bir rally yapabilir. Onun dışında kanalı boş verelim. Size hareketli ortalamalardan bahsetmiştim dostlar. Açık mavi çizgiye dikkat etmenizi istiyorum. Burada hissenin dolar bazlı 100 aylık hareketli ortalamasını çok önemsediğini görüyorum. Bakın 2019 yılında buradan tepki almış. 2022 yılında buradan rally başlatmış ve son geldiğinde 2025 yılında da buradan rally başlatmış arkadaşlar. Ve hisse her 100 aylık hareketli ortalamasına geldiğinde gördüğünüz gibi %400'lük, %500'lük, hatta %800'lük çok güzel ralliler yapıyor. Bu tarz dolar bazlı grafikleri gerçekten önemsememiz gerekiyor. Daha detaylı öğrenmek isterseniz dediğim gibi açıklamadaki linkten eğitimimi satın alabilirsiniz ve bana mesaj atarak eğitime katılabilirsiniz. Şimdi dostlar, Eregl hissesini göstermek istiyorum sizlere. Dün gibi hatırlıyorum, ben Ereğli'de bahsettiğim destek bölgesine geldiğinde sizlerle paylaşmıştım. Bakın dolar bazlı grafiği alıyorum ve logaritmayı kapatıyorum. Buraya da yazmıştım hatta videoyu çektiğim zaman. Nisan ayında paylaşmıştım. Çok iyi hatırlıyorum buradaki dip bölgesine geldiğinde. Bakın arkadaşlar, hissede 200 aylık hareketli ortalamayı açıyorum. Bizim burada birden çok alım bölgemiz var.
Birincisi, hisse 2008 ve 2014 yıllarında önemsediği 0.52 dolardan tepki aldı. Bakın şuradaki çizgiye dikkat edin. Hisse her buraya geldiğinde buradan satış yemiş geçmişte ve geçtiğimiz aylarda buradan tekrardan bir tepki aldı. Onun dışında hisse tarihinde ilk defa dolar bazlı 200 aylık hareketli ortalamasına geldi. Koyu mavi çizgiye dikkat edin dostlar. Bakın koyu mavi çizgi burada ne kadar güçlü bir destek olarak çalışmış. Bizim şimdiye kadar iki tane güçlü alım sinyalimiz vardı. Üçüncüsü, hisse 5 senede bir geldiği 15 yıllık trend desteğine tekrardan geldi. 2010 yılında geliyor ve buradan dolar bazlı olarak %300'lük yani 4 katlık bir rally yapıyor. Sonrasında 2013 yılında geliyor ve buradan %166'lık bir rally yapıyor. 2015 yılında geliyor, buradan %250'lik bir rally yapıyor. Hisse buradaki trend desteğine her geldiğinde %200'lük, %300'lük dolar bazlı ralliler yapmış. 2020 yılında geliyor ve %250'lik tekrardan bir rally yapıyor. Hisse neredeyse her trend desteğine geldiğinde %200'lük ralliler yapmış arkadaşlar. Ve ben zaten size burada paylaştığımda tekrardan hisse trend desteğine gelmişti. Sonrasında %50'lik bir yükseliş yaptı. Şu anda da düzeltmesini yapıyor. Ayrıca hissede düşen trend kırıldı. Hisse tekrardan bu trend desteğine gelirse yaklaşık olarak 0.57-0.56 dolarlara denk geliyor. Buradaki tarihi fırsatı kaçırmayın dostlar. Alarmlarınızı atın, grafiğinizi çizin. Ara ara bakın. Hisse tekrardan 0.55-0.57 aralığına gelirse buradan 1.40 dolarlara kadar tekrardan bir rally yapabilir diye düşünüyorum. Onun dışında Aselsan'ı göstermek istiyorum arkadaşlar. Hatırlıyorsanız sizlere Aselsan'ı da çok paylaştım. Benim Aselsan'ı alım gerekçem Fibonacci direncinin kırılmasıydı geçmişteki 70 civarlarında bir Fibonacci direnci vardı. Ama ben şu anda ondan bahsetmeyeceğim. Bakın dolar bazlı grafiğe alıyorum hisseyi. Hani videonun başında sizlere bahsetmiştim. Hissede aşılamayan bir tepe olur. Sonrasında o tepeyi açtıktan sonra bir çanak formasyonu oluşturur demiştim. Bakın Aselsan'da bizim seviyemiz 2.92 dolar arkadaşlar. 2017 yılında buraya gelmiş ve sonrasında uzun yıllar burayı aşamamış. Tepeden dibe Fibonacci atıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi fiyata bakalım. Hisse 2.92 dolar olan tarihi zirvesini aşmış ve aylık kapanış yapmış. Bu aylık kapanıştan sonra hisse 7 ay içinde %70'lik bir rally yapmış. Peki bu yükseliş nerede sona ermiş? Bizim Fibonacci 2 seviyemizde, yani çanak formasyonumuzun hedefinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hisse nokta atışı 2 seviyesine değmiş. 2 ay boyunca denemiş ama aşamamış. Sonrasında ufak da olsa bir satış yemiş. Burada da çanak formasyonunun ne kadar kuvvetli bir formasyon olduğunu, özellikle dolar bazlı grafikte uzun zamandır aşılamayan bir bölge aşıldıktan sonra çanak formasyonunun ve çanak formasyonları hedefinin çok güzel bir şekilde çalıştığını sizlere söyleyebilirim dostlar. Sizlere ben Katıl Elmas tarafında borsa hissesinden bahsetmiştim. Yaklaşık olarak hissede %70 civarında biz kazandık arkadaşlar.
Peki nasıl kazandık? Neye göre kazandık? Dolar bazlı grafiği sizlere açmak istiyorum dostlar. Bakın hissede muhteşem bir rally görmüşüz. Yaklaşık olarak 3 dolardan 30 dolara kadar harika bir yükseliş yapmış. Sonrasında bu yükseliş yerini sert bir düzeltmeye bırakmış ve bakın hisse 100 aylık hareketli ortalamasına geldikten sonra buradan çok güzel bir rally yapmış ve dolar bazlı %70 kazandırmış. Şimdi bizim ilk alım sinyalimiz buradaki 100 aylık hareketli ortalama. Bu tarz büyük hisseler 100 ve 200 aylık hareketli ortalamalarını gerçekten önemser. Bizim alım gerekçemiz bu muydu? Hayır, bu değildi arkadaşlar. Katıl Elmas tarafında biz buradaki açı çizgisinden dolayı alım yapmıştık. 2018'deki tepeyle 2021'deki tepeyi birleştiriyorum ve benim burada bir açı çizgim ortaya çıkıyor. Ve hisse aylık grafikte buraya geldi. 100 aylığa değdi. Buradan bir tepki aldı ve kapanışı buradaki açı çizgisinin üstünde yaptı. Ben buradan sonra hisseyi Katıl Elmas tarafında paylaştım dostlar ve %60'a yakın bir yükseliş gördük ben paylaştıktan sonra bir ay içinde. Bu arada dostlar siz de fırsatlardan yararlanmak için Katıl Elmas üyeliklerinizi aktif edebilirsiniz. O tarafta fırsat gördüğüm hisseleri, kriptoda kaldıraçlı pozisyonlarımı ve güncel altın yorumlarımı yapıyorum. Şimdi Petkim'le devam ediyoruz dostlar. Petkim hatırlarsanız son haftalarda çok sert bir şekilde düştü arkadaşlar. Son 2-3 haftada yaklaşık olarak %20 düştü hisse. Bu düşüş 17 lira seviyesinde durdu. Bu tesadüf mü? Tabii ki de hayır arkadaşlar. Hem TL bazlı 2023 yılındaki desteğimize denk geliyor. Asıl görüntü ama dolar bazlı grafikte. Bakın dolar bazlı aylık grafiğimi açıyorum ve hissenin 0.16'dan 1.30 seviyesine kadar bir rally yaptığını görüyorum. Buradaki 0.16 dibinden 2001 yılından 2018'deki 1.30 tepesine Fibonacci atıyorum. 0.618 ve 0.786 seviyelerine dikkat edin arkadaşlar. Bu seviyeler geçmişte hem destek olarak hem direnç olarak çok güçlü bir şekilde çalışmış. Bakın 0.618 seviyesi direnç olarak çok güçlü bir şekilde çalışmış. 0.786 seviyesi de geçmişte direnç olarak, günümüzde de 10 yıldır da yani destek olarak çok güçlü bir şekilde çalışıyor gördüğünüz gibi. Size şöyle göstermek istiyorum. 0.40 dolar seviyesi benim için Petkim'de dip bölgesidir. Çünkü hisse dolar bazlı grafikte 10 yıldır bu seviyeyi aşağı kırmıyor ve buraya her geldiğinde rally yapıyor. Bakın 2015 yılında buraya gelmiş ve dolar bazlı %226'lık bir rally yapmış. Sonrasında 2020 yılında gelmiş ve dolar bazlı %200'lük bir rally yapmış. Ve günümüzde de buraya geldi. 4-5 aydır bu seviyede tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu seviye aşağı kırılırsa ve aylık kapanış gelirse Petkim hissesinde durum çok daha kötü olacaktır. Ama tabii ki de geçmişlere baktığımızda buradan bir tepki almasını bekleyebiliriz. Ve tepkinin minimum 0.60 dolar seviyesine kadar, yani Dolar bazlı %50 kazandıracak şekilde sürmesini bekleyebiliriz. Sıradaki hissem Emlak Konut dostlar. Bakın dolar bazlı ve aylık grafikteyim. Böyle baktığımda grafikte hiçbir şey görünmüyor gibi olabilir. Ama bakın benim burada bir şey dikkatimi çekiyor. Burada dipler var arkadaşlar ve buradaki tepeye çizgi çeksem hemen hemen eşleşecek gibi. Ben bu dipleri birleştirerek bir çizgi çektiğimde muazzam bir şekilde direnç olarak çalıştığını görüyorum. Bu da bizim için ne demek oluyor? Buradaki çizgi aşılırsa bu hisseyi alabilirsin demek oluyor teknik olarak. Ve bakın hisse buradaki tepeyi aşmış ve buradan minimal bir satış yemiş dostlar. Bu tepenin üstünde kaldığı sürece bu hissede güzel hareketler görebiliriz. Birazdan hedefinden bahsedeceğim. Onun dışında benim burada bir düşen trendim varmış. Bakın şöyle bir düşen trend çekmek istiyorum hisseye. Ve hissenin yaklaşık olarak geçmişte 7 yıllık bir düşen trendi varmış. Bu düşen trendi her geldiğinde hisse sert satışlar yemiş arkadaşlar. Ve düşen trend kırıldıktan sonra da buradan buradaki çizgiye kadar, geçmişte çizdiğim çizgiye kadar harika bir rally yapmış. Sonrasında güncel duruma baktığımda da haftalık grafikten bakmak istiyorum dostlar. Bakın benim burada bir şey dikkatimi çekiyor. Bakın hissede şöyle bir kanal çizebilirim dostlar. Hem destek bölgesi hem direnç bölgesi güçlü bir şekilde çalışmış. Kanalımız da yukarı kırılmış ve şu anda hala kanalın üstünde seyrediyoruz. Yani burada emlak konut tarafında aslında şu anda teknik çok güzel ve burada rally'nin bir sinyali var bana göre. Peki hedefimiz neresi olacak? Hedefimiz, size çanak formasyonundan bahsetmiştim arkadaşlar. Bakın burada bir çanak formasyonu var gördüğünüz üzere, yaklaşık olarak 3 yıllık bir formasyon. Biz burada tepeden dibe Fibonacci çekip 2 seviyesini hedef alabiliriz. Yani bizim emlak konuttaki şu anki hedefimiz 0.80 dolar arkadaşlar. Dolar bazlı baktığımda %70'lik orta vadeli potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Şimdi son hissemiz Enka İnşaat. Burada da TL bazlı hareketli ortalamayı göstermek istiyorum sizlere. Grafiği haftalığı alıyorum ve sadece 20 haftalık hareketli ortalama açık olacak şekilde size göstermek istiyorum. Burada bu arada kanal görüntüsü de var ama kanal görüntüsünü size çok anlattığım için artık sadece hareketli ortalamayı göstereceğim. Bakın hissede 2 yıldır çalışan bir hareketli ortalama var dostlar. Bu da 20 haftalık hareketli ortalama. Hisse bakın buraya her geldiğinde 20 haftalık hareketli ortalamasına her geldiğinde buradan tepki oluyor. Bu da bizim için şu demek aslında, kısa vadeli bir fırsat kovalanabilir buradan. Mesela son geldiğinde ben Katıl Elmas tarafında sizlere şuradaki mumda paylaştım arkadaşlar ve ben paylaştıktan sonra buradan %16'lık çok güzel bir tepki aldı. Hatta Kısa vadeli 2 haftalık tepkisi %17 idi. Ve sonrasında tekrardan geldi, tekrardan bir tepki aldı. Şu anda Enka İnşaat'ta benim 20 haftalık hareketli ortalamam 69.15 seviyesine denk geliyor. Tabi bu zamanla yükselecek. Yaklaşık olarak 69.5-70 aralığına denk gelecek önümüzdeki haftalarda. Hisse tekrardan buraya gelirse buradan kısa vadeli bir fırsat verme potansiyeli var arkadaşlar. Hisse şu anda çok güzel bir trend içerisinde. 20 haftalık hareketli ortalamayla hissede muazzam bir şekilde trend sürülebilir. Ama uyarıyorum. Buradaki 20 haftalık hareketli ortalama aşağı kırılırsa ve altında 2 haftalık kapanış gelirse buradaki yıllardır süren yükselen trend yerini düşüş trendine bırakabilir arkadaşlar. Ve hissede birkaç ay boyunca düşüş görebiliriz. Video bu kadardı dostlar. Dediğim gibi aşağıdaki linkten 40 videoluk eğitim setimi satın alabilirsiniz. Satın aldıktan sonra eğitime katılmak için Instagram'dan bana mesaj atabilirsiniz. Onun dışında fırsat hisseleri paylaştığım Katıl Elmas üyeliğine de göz atabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.